Oğlak Burcu için tarihsel ve mitolojik bir astrolojik okuma yapmak aslında oldukça heyecan verici bir yolculuktur. Oğlak Burcu, disiplinli, kararlı ve hırslı özellikleriyle ön plana çıkar. Bu özelliklerin tarihsel ve mitolojik figürlerle nasıl örtüştüğünü görmek ise oldukça ilginç olabilir. Oğlak Burcu'nu temsil eden figürlerden biri, tarihte önemli bir rol oynamış olan İskender'i hatırlatır. İskender, hırslı ve kararlı yapısıyla tanınır. Kendi hedeflerine ulaşmak için büyük mücadeleler vermiş, disiplinli bir lider olarak tarihe geçmiştir. Oğlak Burcu'nun özellikleriyle örtüşen İskender'in hayatı, bugünün Oğlak Burçlarına ilham verebilir. Onlara, hedeflerine kararlılıkla ilerlemeleri, pes etmeden mücadele etmeleri gerektiğini hatırlatabilir. Bir diğer Oğlak Burcu figürü ise mitolojik olarak tanıdığımız Zeus'tur. Zeus, liderlik özellikleriyle bilinen güçlü ve kararlı bir tanrıdır. Oğlak Burcu'nun doğasıyla uyum gösteren Zeus, hedeflerine ulaşmak için gereken gücü ve kararlılığı simgeler. Oğlak Burçları, Zeus'un hikayelerinden ilham alarak kendi hayatlarına yön verebilirler. Günümüzde ise Oğlak Burcu özelliklerine sahip ünlü bir isim olarak Elon Musk'tan bahsedebiliriz. Elon Musk, disiplinli çalışma prensibi, hırslı yapısı ve kararlılığıyla Oğlak Burcu'nun özelliklerini yansıtır. Başarıları ve mücadeleleri bugünün Oğlak Burçlarına ilham kaynağı olabilir. Oğlak Burcu karakteri, tarihsel ve mitolojik figürlerle oldukça uyumlu bir yapıya sahiptir. Hedeflerine ulaşmak için kararlılıkla ilerlerken disiplinli ve hırslı bir tutum sergilerler. Tarihsel figürlerin başarıları, mücadeleleri ve mirasları günümüz Oğlak burçlarına ilham verecek niteliktedir. Bu analojiler, astroloji tutkunları için ilgi çekici ve eğlenceli bir bakış açısı sunabilir.